Yaralıların vaziyeti iyidir beyim, toparlayacaklar. Ama pusuya giderken pusuya düşmek nasıl oldu anlamadım.
Domaniç baskınını durdurduk ya. Mesele bu. Ama asıl mesele baskına giderken baskın yemek. Mutlaka içte bir çeşit var demektir. Ama onun kim olduğu belli. Talay içi. Evvela Söğüt'teki yaralılardan faydalandı.
Allah'tan Talay Alp buradaydı. Erce dövüştü.
Kendisine bir kahramanlık hikayesi yarattı.
Vazifemizdir beyim. Lakin yetemedik ya ben ona yanarım.
Domaniç baskını dinlemek için bizim yanımıza kadar geldi. Hele pusu. Pusu da Moğolları kırmamak için her şeyi yaptı. Şimdi bizim hamlemizi başarısız kılan bu iç. Bu it ama asıl büyük oyunu bunun üzerinden kuracağız. Bizimkisi görklü bir cihan devleti düşün. Öyle zalime, haine pabuç bırakacak değiliz. Kim gelirse gelsin, evvelallah ezip geçeceğiz.
Eyvallah beyim. Peki şimdi nasıl bir oyun kuracağız?
Prensesi isterler. Onlara prensesi vereceğim. Konur diyesin vaziyet ne?
Buyurduğun gibidir beyim. Alpların bir kısmı bede yaralar Domaniç mevkiindedir.
Domaniç gayrı hedef değildir. Haber Tebriz'e varmak üzeredir. Görklü Han daha sert bir şekilde saldıracak. Prensesi bulamadığı müddetçe bütün mülkleri deneyecektir.
Ne buyurursun beyim?
Sonuna kadar gideceğiz. Durmayacağız. Eğer biz yok olacaksak onu da yanımızda götüreceğiz. Boran'a haber salasın. Prensesi taş kesen mevkine götürsün. Şimdilik en güvenli yer orası.
Buyurundur beyim.
Hazırlıklarınızı yaparsınız.
Haydi Alplar.
Göklan Prensesi öğrenince senin sonun gelecek Osman. Osman Bey!
Osman Bey ya. Bak hele. Bak hele. Benim attığım her adımı Görklan'a söylersin ha. Ben pusuya giderken beni pusuya düşürürsün ha.
<laughs> Osman, demek gözün açıldı ha? <laughs> Ama artık çok geç. <laughs> Göklan Prenses'ten haberdar. Ama artık öleceksin.
Bana bak. Bak bana! Seni evvelden bilirdim. Ama beni Görklü Han'a sen götüreceksin.
Prenses tuzak ha.
Prenses ya. Şimdi prensese giderken kendi ölümüne gelecek. Kaldırın bunu. Ben emin adımlarla devlet olma yolunda yürüyeceğim. Ama siz zalimler, siz hainler, her daim benim yolumda ayaklarımın altında ezileceksiniz.
Bu dava uğruna karşımıza kim olursa olsun affetmem. Ezer geçerim.
Şimdi sırada ne vardır beyim?
Bu iti Görklan için hazırlayacaksınız.
Eyvallah bey. Hadi alplar.